Saygıdeğer liderler, Sayın Genel Sekreter, değerli katılımcılar, sizleri şahsım ve milletim adına en kalbi duygularımla selamlıyorum. Başlangıcından itibaren üyesi olduğumuz İktisadi İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı'nın kuruluşunun 60. yıl dönümünü tebrik ediyorum. Türkiye olarak dengeli ekonomik büyüme ile kalkınmanın temini, refah ve istihdamın artırılması hedefleri doğrultusunda OECD'de etkin bir işbirliği ve dayanışma sergiliyoruz. Teşkilat 60 yıldır hazırladığı anlaşmalar ve sözleşmelerle, iyi uygulama örnekleriyle, oluşturduğu standartlarla, paylaştığı tavsiye ve istatistiki tahlillerle küresel ekonomide önemli bir aktör olduğunu kanıtlamıştır. Covid-19 salgını ne kadar kırılgan bir dünyada yaşadığımızı ve esasen birbirimizle ne kadar bağlı olduğumuzu bir kez daha göstermiştir. Türkiye olarak bu dönemde insanımızın sağlığı için gereken tüm tedbirleri alırken ekonomik faaliyetlerimizi aksatmamak için çaba harcadık. Ekonomik istikrar kalkanı ve sosyal koruma kalkanı paketleriyle girişimcimizin, esnafımızın, dezavantajlı kesimlerin yanında olduk. Salgın şartlarına rağmen hem kamu kuruluşlarımız hem özel sektörümüz yatırımlarını artırarak sürdürüyor. Küresel sorumluluk bilinciyle uluslararası yardımlaşma ve dayanışmayı da asla ihmal etmiyoruz. Türkiye olarak şimdiye kadar 156 ülke, 9 uluslararası kuruluşa yardım sağladık. Kriz halinde hayata geçirilen bu işbirliği ve dayanışmanın kalıcı olmasını temenni ediyorum. Kasım ayının sonunda tertiplenen çevrim içi G20 Liderler Zirvesi'nde de değindiğim üzere uluslararası işbirliği gelişmekte olan ülkeler ile mülteciler ve yerlerinden edilmiş kişileri önceleyerek yürütülmelidir. Bu konuda OECD'nin öncü bir rol oynaması gerektiğine inanıyorum. Sayın Genel Sekreteri hizmet döneminde teşkilata etkin şekilde yön verip üye ülkeleri ortak çalışma anlayışıyla mutabakata sevk ettiği için tebrik ediyorum. Bu vesileyle etkinliğin icrasında emeği geçenlere teşekkür ediyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum.